Selam arkadaşlar. Kısa bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Bugün sizlere tam mevsiminde ne bir ana yemek ne de ara sıcak diyebileceğimiz yapılışı oldukça kolay geleneksel hamsili pilav yapacağım. Hamsili pilavın içerisini yaparken kullanacağım birkaç püf noktası ve teknik lezzet katsayısını artıracak. Hadi pilavımıza başlayalım. Tenceremizi ocağımıza alalım. 80 gram tereyağımızı ekliyoruz. Ortalama 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Güzelce eritelim. 5 baş kuru soğanı ince ince doğruyorum. Tereyağı, zeytinyağı iyice eridi. Doğradığım soğanları ekliyorum. Bunları güzelce kavuracağım. Soğanlar iyice kavruldu, sarardı. 2 bardak pirinci güzelce yıkadık. Nişastasından iyice ayırdık. Onu da tenceremize soğanların üzerine ilave ediyorum. Pirinçle soğanı güzelce kavuruyorum. Kaya tuzunu ekliyorum. 1 tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı tarçın, 1 tatlı kaşığı yeni bahar, 2 tane de defne yaprağımı kırıp atıyorum içerisine. Yarım tatlı kaşığı da beyaz karabiber. 1, 2, 3, ortalama 4 tatlı kaşığı da nane ekliyorum. Bunu güzelce kavuruyorum. Normalde içerisine şeker kullanacaktım ama kuş üzümlerim olduğu için şeker kullanmayacağım. Tadın dengesini kuş üzümünden alacaktır. Kuş üzümleriyle de birlikte böyle 1-2 dakika civarında kavuruyorum. Pirinci pişmesine yakın bir zamanda kapatacağız. Sebebi ise hamsiyle beraber de pişmesi. Şöyle suyumu da ekliyorum. 1, 2, ortalama 2,5 su bardağı yeterli olacak. Altını kısıp kapağını da kapattıktan sonra yavaşça pişmesini bekleyeceğiz. İç pilavımı şöyle bir havalandırıyorum. Birkaç damla limon suyu ekliyorum. İç pilavın altını kapatıyorum. Şöyle üzerini havlumu kapatıp demlenmeye bırakıyorum. Dereotunu ince ince doğrayıp iç pilavım olduktan sonra içerisine ekleyeceğim. Defne yaprağının görevi tamamlandı. İç pilavımdan tamamen ayıklıyorum. Dereotlarını iç pilavıma ekleyip bunları güzelce karıştırıyorum.
Bakın içerisinde taze taze. Eğer pişirdiğimiz zaman atsaydık baharatlarla beraber bu tazeliğini bulamayacaktık. Kapağını tekrardan kapatıyorum. Ortalama 1 kilo temizlenmiş hamsimiz olacak. Baş parmağımla ortadan ikiye ayırıp hamsiyi, diğer parmağımla ortasındaki kılçığı alıyorum. Tamamen hop şu kadar. İki hamle bakın arkadaşlar. Şu bir, şu iki. Sıvı yağ ekliyorum. Güzelce her tarafına şöyle yediriyorum. Hamsilerin dış kısmını mısır ununa batırıp şöyle ortadan dizmeye başlıyorum. Hamsileri sıkı sıkı sırt sırta diziyorum. Bunun nedeni ise piştikten sonra kendisini iyice çekmesi. Tavanın kenarlarına birer birer yükseltiyorum. Yaptığımız iç pilavı hamsilerin içerisine ekliyorum. Tamamen fazla bastırmıyorum. Biraz yumuşak kalabilir. Tavanın kenarındaki hamsileri üzerine doğru kapatıyorum. Üstüne koyacağım hamsileri de iç kısımlarını biraz tuzluyorum. Mısır unlayıp üstüne diziyorum. Tam böyle sırt sırta sıkı bir şekilde diziyorum. Hamsili pilavı fırında da yapıyorlar genelde. Ama benim tercihim tavada yapmak. Hamsili pilavımız hazır. Ocağımıza pişmeye, kızartmaya alalım. Bir kasenin içerisine yağımı iyice süzüyorum. Şöyle hop. Ters çevirip kasede kalan yağımı da şöyle kenarlarına Hamsili pilavımız hazır. Hadi bana müsaade.